Değerli Hakan Yazıcıoğlu büyüğümüz, kıymetli belediye başkan yardımcılarım, çok değerli personelimiz, sayın müdürüm. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Tabii bugün çok güzel bir hayır iş için buradayız. Mezarlığımızın ihtiyaç duyduğu bir mescidi bugün vatandaşlarımızın hizmetine sunuyoruz. Aslında Temmuz ayı itibariyle yanılmıyorsam vatandaşlarımızın hizmetine dahil olmuştu. Ama bugün hem bir açılış olması, hem bir farkındalığın oluşması, hem de kıymetli büyüme teşekkür etmek amacıyla bir araya gelmiş bulunmaktayız. Tabii mezarlığımız bakıldığı zaman yılların getirdiği artık bir doluluk oranına da ulaşmaya başladı. Ama halihazırda temel ihtiyaçları var mıydı? Vardı. Bunlardan en büyük eksiklik de buraya gelip ibadetini yerine getiremeyen vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda bir mescide ihtiyacımız vardı. Bununla ilgili de Hakan abimiz sağ olsun bu eksikliğimizi giderdi. Böyle bir hizmette bulundu ve ben inanıyorum ki onun gibi hayırseverler sayesinde belediyemizin pek çok ihtiyacı ya da ilimizin, vatandaşlarımızın ihtiyaç duyduğu pek çok unsuru süreçte hep beraber hayata geçirmeye devam edeceğiz. Ben yaptığınız bu hayrın inşallah hayırlı olacağını ve edilecek duaların da Allah katında sizler adına da kabul edileceğini ve bir ömür boyu da inşallah sizler için huzurlu, sağlıklı bir hayat nasip olmasını diliyorum.
İnşallah.
İyi ki varsınız.
Amin.
Hayrınızın hepimiz için, ilimiz için, vatandaşlarımız için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Amin inşallah. Bize öncelikle böyle bir hizmet yapmayı nasip ettiği için öncelikle Allah'a, sonra belediyemizin böyle bir izin vermesi, bize de böyle bir hizmeti, böyle bir hayrı yapmayı nasip ettiği için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah şehrimize hayırlı uğurlu olur. Teşekkür ederim başkanım.
Burada edilecek her duadan nasibinizi alacaksınız inşallah. Değil mi hocam?
İnşallah.
Doğru mu? Öyle oluyor. Yani bizler gelip geçeceğiz. İşte bugün varız, yarın yokuz. Ama burası kaldığı müddetçe burada edilecek her duadan siz de muhakkak nasibinizi alacaksınız diye temenni ediyorum.
İnşallah. İnşallah.
Buradan bu şekilde Hakan abinin de örnek olmasını, tüm vatandaşlarımıza, tüm hayır sahiplerine örnek olmasını, bu tip hayırseverlerimizin artmasını da ben de naçizane diliyorum. Hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı olsun.